Ve balayına nereye gidiyorlar?
Venedik.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Sana daha önce oraya gitmediğimi söylemiştim. Ama aynı anda oradaydık. Belki de yan yana geçtik.
Ben seni görmedim. Görsem kesin hatırlardım. Çünkü insan hayatının aşkını görünce beynine mıh gibi çakılıyor. Ben seninle oraya gitmeyi çok istiyorum. Yani tabii Güneş'le belki birlikte.
Fırat, biz yarın sabah Güneş'le gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Bilmiyorum.